<laughs> Agalarla tasfiyeyle geldik amına koyayım. Ya sana ne kızın evinden ya?
Ya şu an ona bir tatlı yollamak istiyorum.
Sapıklardan korunuyor bu kız, sana ev adresini soruyorsun.
Evini açık adresini istiyorum belki.
Enişte bey, enişte bey.
<laughs> Yengeyle konuştuk biraz, helal et.
Arkadaşlar yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Yanımda arkadaşlar bugün Twitter'ın kurgu kralı. Sen söyle, kendini sen tanıt.
Oğuzhan Bonaparte.
Ben saçlarımla oynayayım.
Buraya insanlara kurgu yaparak akıllarını almaya geldik. İnşallah başarabiliriz.
Sen nesin? Twitter fenomenisin.
Ben Twitter takılıyoruz. Bir iki takipçimiz var.
Takılıyorum. Arkadaşlar eğer daha fazla bu tarzda video istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Oğuzhan'ın Twitter'ı da aşağıda.
Takip edelim.
Bugün arkadaşlar Omegle'de insanlarla konuşacağız. Kurgunun kralına bırakıyorum gerisini. İnşallah komik bir şeyler yapar.
Yapacağız.
<laughs> Şu an üstüne çok büyük bir yük yüklemedim.
Yapacağız. Güveniyorum. Evet.
Patlıyor.
Merhaba.
Kayıt koyayım bu.
Hayır, kayıt değil be.
Ne bileyim, kayıtmış gibi geliyor çünkü şu an biraz.
Kayıt olsa ne olur? Bir şey mi konuşuyoruz?
Hayır. <laughs> Biz bir <laughs> sesi ayarlamaya çalışıyorum.
Hani normal konuşuyoruz. Faturayı ödemediniz mi?
Cevap niye? <laughs>
Ne? Bence senin hatan. Benim sesim kimsede gitmedi.
Ha, tam bana niye bağırıyorsun?
Hira, Trabzonlu musun bu arada?
Evet.
Ciddi misin?
Cidden Trabzonluyum.
Ha, çünkü bilekliğinden anladım yani, <laughs> tahmin etmedim.
Evet.
<laughs>
<laughs> O ama iyi
Ben de diyorum ne?
Evet.
analiz ha.
Evet.
Aferin lan.
Kaçmaz. Sen kaç yaşındasın?
2004'lüyüm.
2004. Evet.
<laughs> 18 değil.
Neyse geçelim. Ha, dedim sana bir de.
<laughs>
Ağzını s**erim.
Ya niye küfür etti bu?
<laughs>
Sen de etmedin.
Ben etmiyorum ya. Önce birkaç tane tanıyayım.
Hayır bir dakika, sen niye etmiyorsun? Bize küfür edene küfür etme hakkım var.
Bize ediyorum tamam, acımam ki.
Tamam.
Merhaba.
Aa, yayıncı lan bu.
Kelepçelerle, prangalarla bağlı kalamam ben.
Enes Batur'un arkadaşısın sen.
Hangimiz? Ben mi? O da
Evet, sen Mert.
Ben de Mert Eren'in arkadaşıyım.
arkadaşım ama. <laughs> Ben mi? O da benim arkadaşım.
Sen Mert'sin, hatta Ecenaz'a hep sapık sapık şeyler yapıp istek alıyorsun.
<laughs> Evet evet.
Havuzda havuz diyorum. Biz bilmiyoruz jacuzzi, kusura bakma.
<laughs>
<laughs> Biz fakiriz. Jacuzzi'de para yerine ya sen.
Erkeklerin çoğu bana DM atıyor. Diyor ki bizim hayallerimizi yaşadım.
O para değil.
O para değil diyor. <laughs> Ben oynamak istemiyorum. Ben alacağım aldım.
Ali Biçim yüzünden Ecenaz'a çok yükseliyoruz bu aralar.
Dudaklarını büzüştürüp sen lanet olası dudaklarını büzüştürüp bir tane ulan besleyip bir de verirsen cılız haşa.
Niye? <laughs> Neden?
Daha kime yükseliyorsunuz mesela?
Anlatar mısın abi?
Ha?
<laughs> Anlatsana.
Annene falan deme sakın.
<laughs> Ne desene. Sizde rapçi tipi var ama. Sen Çakal'a benziyorsun.
Sen Reşkol'e benziyorsun.
Ben rapçiyim.
Ha, Reşkol'e harbi benziyor bu arada.
Reçkal harbi benziyor.
Ben rapçiyim.
Harbi mi? Ne adın?
Yap bakalım bire.
Rap yap, rap yap, rap yap.
Evet.
Ya ey, filmi bitti dingi teste tabi değilim. Stilim zibidi stili gibi kelebek benim. Bitirim ikili hatuna yürürüm üstünde bikini. Çevirdim kafama beğenmem pipini istemem pipirik bulunmaz stilim içime çekip de çekerim fişini ya. Level atlarım atlarım kısmı dolu hasmım hepsine bastım ey.
Ben bu kadar beklemiyorum bu arada.
<laughs> Harbi bayağı iyi.
Biri bastan stilim asla bura ölmem pekkan gibiyim yeah.
Ben hani...
İçinden geçtim turbo ekin sizi kirpikler zirvede tektim yeah.
Helal olsun.
Helal, güzeldi.
Kanka sen mi yazdın bunları?
Evet.
Ciddi misin?
Evet, zaten paylaşılmış 6 tane şarkım var ama toplam 1500 falan dinlenmiş 6.
Kanka 1500'ün
<laughs>
<laughs> Hayır.
1400'ü yanındaki arkadaşın zaten.
Ben geçiyorum artık.
Görüşürüz.
Bir sonraki.
Dikkatli olun.
Eline sağlık, inşallah başarılı olursun. Başarılı olursan beni unutma, konserine çağır.
Adımız Servet'le Umut.
Tamam, Servet'le Umut.
Tamamdır.
Görüşürüz.
Merhaba. Merhaba. Ne haber? İyi sen?
İyidir. Ne yapıyorsunuz?
Kanka sen öyle köşede ne yapıyorsun bu arada? Tuvalette misin? Yanlış anlaşılma olmazsa.
<laughs> Sen inşaatta mısın?
Sunta kesiyorsun, gelip burada karı kız kesiyorsun.
Yemin ediyorum şurada karı kızından işim varsa s**ler. Ben 4 senedir sevgili yapmıyorum. Kimseyle de konuşmuyorum.
Niye ki? Yakışıklı çocuksun halbuki.
Hani oradan baktığımı pezevenklere benziyorum değil mi az? Her gün biriyle.
Yok estağfurullah be.
Öyle bir tip var bende.
Benziyorum diyorsa benziyorsun.
Ha benziyor. Pezevenge benzemiyor.
<laughs> Hayır hayır ya.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Tek başına bu saatte ne kesiyorsun sen harbi şakasız?
Ben gececiyim ya, ben operatörüm.
Turkcell misin kanka?
Vodafone.
Ha.
Sen bunu tanıyor musun?
Onu mu? Yok, tanımıyorum.
Sen bunu tanıyor musun?
Onu da tanımıyorum.
Sen Twitter kullanmıyorsun.
En çok kullandığın sosyal medya uygulaması ne mesela?
TikTok kullanırım, Instagram, YouTube. Bunların üçünden çok.
Cellat 36'yı biliyorsun o zaman.
He biliyorum, tanıyorum.
Çok yakın arkadaşı.
O senin arkadaşın.
Evet.
Ben de Sedat Peker'in akrabası. Tanıdığım.
Kaçın o zaman.
Ana lan Mert abi.
Oha lan Enes Batur'un yanında abi.
Selamünaleyküm.
Bir dakika dur.
Kimi arıyorsun göster.
Abi beton şirketini aradım da yetmiyor Mert abi.
<laughs> Eyvallah sağ ol.
İbrahim Tilaver.
<laughs>
Oğlum sen YouTuber'sın ha.
Evet. Niye azar işittin bunun için?
E kanka. Sen de YouTuber değilsin kanka. O zaman.
Şu Enes Batur'un yanına gezen değil misin sen?
Aynen.
Aynen yanında geziyor.
Enes Batur'un sağ s**ayım ben.
Ben de sağ ol.
Bak karakter olarak geldik buraya.
Senin videolarını izlemiyorum ama tanıyorum.
Teşekkür ederim. Tanıman yeter. Merhaba.
Aa, bunu Tam YouTuber tipi var bunda.
Küçük olabilir.
Kimde?
Sende.
Onda yok mu?
Onda bir tık var ama seni daha çok sanki böyle Enes Batur'un kankası gibi gözüküyor.
<laughs> Öyle bir tipi mi var? Enes Batur'un kankası olmak için doğmuşum.
Evet, sende öyle bir tip var. Gerçekten Enes Batur'un kankasına çok benziyor ya.
Benziyor muyuz cidden?
Aynen.
Yok ya, alakam yok.
Yok benzemiyor ya zaten.
Değil mi? O yakışıklı.
Ne alaka?
Kanka E250 ile mi gidiyorsun? O şey
<laughs> Ya.
Dayı kaçak çay içiyor mu?
İçiyor.
<laughs>
Şeye benziyor. Kubilay Karcı'ya benziyor.
Sen şeye benziyorsun ama. Yamaç Koçovalı'ya benziyorsun
Ben benziyorum ya.
Beyaz da sen de Jordi'ye benziyorsun.
Ne alaka ben?
Çok terbiyesiz bir insan. Kendisi benziyor, insanları da benzetiyor.
Evet sen Jordi'ye benziyorsun. Asıl sen Jordi'ye benziyorsun.
Bir ayağa kalk.
Valla-
Kalk, kalk, kalk.
Bir kaldır kafanı tam göster. Aynısı aynısı. Tıpkı tıpkı.
Hadi kalk kalk ayağa kalk.
Aynısı aynısı.
Of of.
<laughs>
Milf Hunter burada.
Oğlum ne kadar çok İbrahim Tilaver var.
<laughs> Ne haber?
<laughs>
Oha, oo, ciddi misiniz?
Selam.
Şu kadar sevginiz varsa bir dakika durun.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Bunları tanıyorsun değil mi?
<laughs>
Enes Batur abiyle nasıl tanıştın?
Ben mi? Ben 4 sene önce LoL'den tanıştım. Oyun oynuyorduk, oradan tanıştım. Sonra yakın arkadaş olduk, ekibi aldı beni.
Böyle tatlı tatlı hareketler yapman falan böyle çok iyi bence, yakışıyor sana.
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Aa, polis.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ya polis geçti amına koyayım, bir sürü soru sorardık ya.
Kanka sen horoza benziyorsun ha gömlekle.
<laughs>
Kanka saçlarım önden öyle gözüküyor ama öyle değil yani.
Ha yandan bakayım, yandan kanka, yandan da zebraya benziyorsun ha.
İzin alıyorum bak, video çekebiliyor muyuz?
Çekemezsiniz kanka ya.
Mert abi izin verdi ama şarjım yok.
Sen orada ne yaptın? Sen bir şey sıktın, sen ne sıktın?
Kim oğlum bunlar lan?
<laughs> Şu an bir Tarkan'a benzettim kanka.
Bak şimdi bak ben sana söyleyeyim. Bu yeni bodyci.
Kanka ama hiç vücut falan yok yani.
Nasıl yok kanka, sen açsam şoka girersin şu an. Ben belli etmiyorum. Sen hele onun vücudu gör. Açsana. <laughs> Ya Allah kahretsin.
Selamünaleyküm.
Oo reisler ne yapıyorsunuz ya? TikToker'lar.
TikToker o.
Ben TikToker'ım.
Yo yo o beyazlı abi, ben seni çok takip ediyorum, ben sana hayranım.
Aa, teşekkür ederim kanka. Neredesin? Nerelisin?
Aa, İstanbul'dayız abi ya, siz ne yapıyorsunuz ya? Vallahi şaşırdım ha şimdi sizi görünce.
Eyvallah, sağ olasın. Oğuzhan'ı tanıyor musun?
Yok vallahi ben seni tanıyorum.
Olsun Asker?
Sen sor sor. <laughs>
Teslim olduk.
Abi.
Ne haber?
Oğlum el bombasıyla şey mi yapıyorsun anasını satayım?
Abi gerçeksiniz lan siz.
Bak, elinde ne var elinde?
O ne?
Gaz maskesi abi.
Tanıyor musun bunu?
Hayır abi, tanımıyorum şimdi.
Nasıl tanımıyorsun
Kanka nasıl tanımazsın ya?
Twitter kullanmıyor musun?
Ben Toşko'yu biliyorum da bu adamı bilmiyorum.
Toşko'yu tanıyorsun, Oğuzhan'ı tanımıyor musun?
Hayır.
Olsun ya. Ne yapalım?
Üzülme lan. Toşko'yu tanıyorsun, Oğuzhan'ı tanımıyor musun?
Olsun ya. Ne yapalım?
Üzülme lan.
Sana bir M416 yollasana Enes abi.
Parası bol pezevenkin, yollamıyor işte.
<laughs>
Dur abi Allah için.
<laughs> Ya lan duramazdım yanlışlıkla.
Dur deyince
<laughs> Lan dur deyince duramazdım ya.
Alo. Elvana BLGS.
<laughs> Ya harbi benziyor.
Emenike.
Arapça biliyor musun abi?
Biliyorum.
Keyfe halek?
Bir şey söyle.
Şayze.
<laughs> Ya.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Enes abi sen misin soldaki?
Konuşamıyor şu an. Jarvis bozuldu şu an.
Ama- Alnındaki sivilceye bastırıyor şey.
Gelmiyor.
Lan Mert abiymiş ya. Ne yapıyorsun Mert abi?
Haber? Umudu kırıldı da.
Bu arada bak bir şey diyeceğim. Enes abi takip etmiyorum, seni takip ediyorum.
Aa, çok teşekkür ederim. Benim bu ay duyduğum 75. falan bu. Enes'i a**ına koyayım sen çok adamsın falan diyorlar. Niye onu etmiyorsunuz da beni ediyorsunuz?
Enes abi çok içerikli, seninki daha iyi geliyor.
Ha, teşekkür ederim. çok sağ ol.
Aynen, Rica ederim.
Beni çok mutlu ettin.
Bir şey göstereceğim size.
Göster.
Mert abi baksana.
Bakayım. <laughs> Ama yaklaşsana.
Kanka nerede yaptırdın o dişi?
<laughs> Niye öyle?
Çektim kopardım. Şaka şaka. Şeye vurdum ya. 3 hafta oldu. Fayansa vurdum.
Ha, yeni oldu.
Kanka fayansta bir hasar var mı?
Yok. <laughs>
Dişler saplı kalmış fayans.
Baba Battal Gazi onun kılıcını çıkarıyor.
Bak elinde hırda yak.
Olsun yaptırırsın.
Soda şişesi açarken
Ben de yaptıracağım zaten.
Geçti anladım. Of.
Onunu s**eyim onu bir daha yap.
Of.
Bir daha yap.
Bir daha yapıyorum abim al.
Oo.
Sen de yap.
Aha, Bak güzel.
Sen de yap.
Güzel. Seni seviyorum abi. Bak izliyorum videolarını.
Ha, adamsın, teşekkür ederim.
Kanka sen civciv misin?
Evet. Oğlum arka plan şey değil mi lan?
Ha?
Benim adım Cafer'in çekildiği yer değil mi?
Benim adım Cafer. Boyum 1.10.
Orası neresi?
Arka
Siirt.
Siirt. Eruh. Ben de Eruh'tayım.
Eruh.
Evet Eruh'tayım.
Biz de Eruh'luyuz.
Neredesin sen şu an?
Siirt merkezde.
Siirt merkez gelsene Eruh'a.
Sen bu ev şimdi Eruh'ta mı bu ev?
Bu ev şu an olduğum ev Eruh'ta.
Abi yeme bizi ya.
Ben askerim canım.
Odamın olsun ki.
Estağfurullah.
Vay Aşık Veysel. <laughs> Günümüz Ozan'ı kardeşim.
Devam et, Çal keke çal.
Çal devam et, devam et.
Çal. Lan çal, hala gitmediler.
Abi isterseniz istek parça çalıyoruz, beklerseniz çalarız.
Ne çalsınlar?
Uzi makine.
Uzi makine.
Uzi'den makine açar mısın?
En sevdiğiniz şarkıyı söyleyin. Şimdi sıra bizde.
Sıra bizde diyor.
Oğlum <laughs> saza vurmuyor hala çalıyor, saz arkada amına koyayım.
Biz de çalalım, o çalıyorsa biz de çalalım.
Gitme gitme gel, biz de çalıyoruz.
Çal dayı, dinliyorum.
Dağda ne yapıyorsunuz?
Dağda biz ne yapıyoruz hacı? Biz domuz avlıyoruz ya, domuzcuyuz biz.
Bir şey diyeceğim.
Aa.
Harbi ayıp abi ya. Vallahi niye domuz avlıyorsunuz ya? Biz domuz yiyoruz abi ya.
<laughs>
Ama maske bulmam lazım. Yani maske bulayım, kız diye konuşayım. Ya da bakayım şimdi bir şey çıkacak mı?
Lan uzun saçlı o ne oğlum?
Efendim.
<laughs> Oha, yurtsever kardeşlerin son üyesi.
Kafanı s**eyim.
Baykuş. Abi sen inci kesmişsin. Aa kuma bak mouse'a bak nereye koymuş. Bak çaktırmadan geçiyor. Ha aynen otomatik geçiyor. Kanka coolsun. Yakaladım ki. Ama elini orada geçemiyorsun da.
Şimdi biz seni geçiyoruz amına.
Ne yapıyorsun? Nerelisin sen?
Ankaralıyım.
Ezel'e benziyorsun zaten belli.
Alakası yok.
Abi bize karı lazım, o yüzden geçiyorum.
Tamam.
Görüşürüz.
Öpüyorum kardeşim.
Sanatına sağlık. Eline bir tane çal da öyle gidelim. Yaralar beni yüreğimden.
Beni yüreğimden, hani ben olacaktın yalancı, başımın tacı.
Hani sen olacaktım yalancı, başımın tacı. <laughs> Agalarla tasfiyeyle geldik amına koyayım.
<laughs> 0 0 2
<laughs> Enes Batur'un Netflix'e satması taktiksel bir karar mı? Netflix'e satması.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Film mi izledin?
Ayağa kalkın, büyükten küçüğe sıralanın boy olarak. Hadi. Tam karşıya abicim.
<laughs>
Tamam. Hayır hayır, yan yana yan yana. Öyle bir görüntü istiyorum ki sizden. Kalkın abi.
Hadi.
Hayır, yan yana değil. Hadi hadi hadi, beyaz lacivert hadi.
Hadi sen de geçsene oğlum. Aynen hadi.
Vay be tertipler be.
Adamsınız. Tertip.
Şemsi yağmur mu yağıyor?
Yaşın kaç?
18 oldum bugün.
Oh sonunda.
Oley! Doğum günün kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Şu an hiç akışkan bir sohbetimiz yok ama hayatım.
Büşra çünkü telefonuyla uğraşıyor.
Ha.
Biriyle flört ediyor şu an gerizekalı.
Ha.
Rahat bırak kızı.
Enişte bey gör bunları gör.
Enişte bey, enişte bey.
<laughs> Yengeyle konuştuk biraz, helal et. Ona iyi baktık.
Yengeyle konuştuk ama onu sevdik biz, iyi bir arkadaşımız, 18 olmuş, yeni kutlayalım dedik enişte bey.
Evet.
Şey söyleyeyim, Oğuzhan'ın ikili ilişkiler adına yazılmış bir kitabı var.
Çok. Aşkım Kapışmak yayınladı.
<laughs> Aşkım, İstediğin ilişki
Aşkım koç.
Bu arada uzman psikoloğum.
tavsiyelerini verebilir bu arada.
Aynı zamanda ilişki koçuyum. Aklına takılan bir şey varsa sorabilirsin.
Uzman psikolog musun?
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Psikoloji okumak istiyorum ben.
Oku.
Ha.
Okuyabilirsin.
Okuyamam ama.
Niye?
MF seçtim.
Sen o zaman lise sonsun.
Evet.
Lise son nasıl 18 yaşında olur? Sen o zaman geç mi gittin?
Sen 2003'lü 2004'lüsün.
İkiliyim işte.
Kaç?
İki.
E tamam. O zaman kaldım bir sene.
Evet. Geç başladım.
Ha.
Sen 2002'li misin?
Evet.
Nasıl bugün 18 oluyorsun o zaman?
<laughs> Bu ne saçma bir denklem. 19 oldun.
19 oldun.
Bana hesaplatamazsınız şu an.
Nasıl hani MF okuyordun? <laughs>
Ha ha. <laughs> Çok kötü oldu. Ne kullanıyorsun?
Neden yüzünün sadece gözünü görüyoruz şu an?
Burada bir sürü sapık var çünkü o yüzden.
Ha evet, mantıklı. Biz değiliz. Hiç sapığa benzemiyor <laughs> ya sen.
Sapık değil, siz sapağınız. Ben değilim.
Sapığa benzemiyor değil mi? <laughs>
Sen Duygu Özaslan'a mı benziyorsun ya?
Duygu Köseoğlu'na benziyor.
Benzetiyorlar mı? Ha evet. Çocuklar duymasın Duygu da olabilir.
Ne?
Ne yapıyorsun bakalım?
<laughs>
Ne yapıyorum?
<laughs> Sonradan bakalım.
Aa Acarkent'te lan adam. Şu bizim evde oğlum adam.
Ha.
Bizim ev manzarası.
<laughs> Sen nerede yaşıyorsun?
Bak şuradan bak. <laughs>
Kocaeli Dilos. Ananı s**eyim. Niye? Niye küfür ediyor bu çocuğa? <laughs> Niye ananı s**eyim? Küfür etme ha. Merhabalar. Nasılsın? Yakışıklı. Kocamla arama girmek istemez misin? İstemezsin yani. Elden onu anlıyorum. İyi bakalım. Hadi öptüm. Bye.
Mert abi.
Var mı hiç karı kanka ya?
Kanka bize bir karı ayarlayın be.
Çevrenizde helal süt emmiş birisi var mı böyle ya? Ayarlayın bize.
Çevremizde helal süt emmiş yok ya, bizde bu var.
Orospu mu? Annen de bacın da mı?
<laughs>
<laughs>
Lan vururum ağzına bir tane ha.
Vur. Vur vur.
Lan. Abim işte.
Oh be abi ya.
Güzeller güzel abim. Bir bekle dur. Canını istemiyoruz. İki kelam sohbet edelim. Onu istiyoruz ya.
Все хорошо, замечательно, говорите.
Amına koyayım <laughs> ya, bak ya.
Abi kaç yılda bir biri orada Rus çıktı ya.
Abi Allah'a emanet.
Moda ekonomisin be.
Oğlum adamın sağ bacağı şey gibi değil mi?
Kanka şey kırık gibi. Kırık gibi.
<laughs> Kanka terse bükülüyor benim bacağım.
Ha? <laughs> Tamam.
<laughs>
Siz YouTube videosu falan mı çekiyorsunuz?
Evet.
Doğru bildin kanka. Zor tahmin.
İsminiz ne peki? YouTube'dan şey yaparım.
Mert Eren benim adım. Gir bak. O da Baturay. Benim kanalımda ama. Eğer kanalıma hala abone değilsen abone olmayı unutma.
Tamam abi, ben olurum.
Özgür de olsun.
Kanka özgür bir...
Baksana dünya mı?
Eyvallah dostum.
Ne yazıyor?
Özgür.
En son mesaj.
Özgür en son mesajını oku Özgür.
Hayır. En son mesajını sesli okur musun?
Al.
Vay ya ya.
Ya senin ben götünü ya. <laughs> Bu kadar bekledik. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bu seriden daha fazla görmek istiyorsanız ve Oğuzhan'ın milletin anasına daha fazla sövmesini istiyorsanız videoya tam şu an like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tam Oğuzhan'ın kafasında çıkan karttan kanalıma abone olabilir. Tam benim kafamdan çıkan karttan da bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oğuzhan bir şey söyle. Bir özlü söz söyle, kapatalım.
Lütfen lütfen cam bardak olsun lütfen.
Ya ben yapacaktım ya.
<laughs> Günümüz Neşet Ertaş'ı buradan <laughs> Emirhan Çakal kardeşime selam yolluyorum.
<laughs> Wow wow nereden yükseklerdeyim yine ben.
Ben
Değişim dolu yaşasak benden. Hayatım üstüme pes ederken hiç poz vermem. Ortama takılırım erkenden. Elimi tutmam için daha erken.